Vay. Yeni bir tane prenses taşınmış şehrimize. Hemen ona iyi şeyler yapıp onu gezeyim. Ay ya ben neyim böyle? Ben niye böyle yapıyorum ya? Ya tamam. Ya hadi derin tamam. Hemen şöyle gideyim. Merhaba.
Merhaba.
Sen yeni mi taşındın?
Evet.
Adın ne?
Benim adım Pembiş.
Benim adım Aksiyona, memnun oldum. Ben karanlık perisiyim.
Buradaki kanatı olmayanların kanatı olmayanları görüyorsun ya, onlar prenses.
Wow. Burada her bir prensesin bir tane koruma perisi var. Senin koruma perin ben olacağım.
Tamam.
Hadi gel sana bir şeyler göstereceğim. Sana evinin neresi olduğunu göstereyim mi?
Evet.
Hadi o zaman gidelim. Uçayım ben. Ben uçak. Hadi gel beni takip et. Pembiş. En sevdiğin renk de benimkisi siyah.
Benimkisi pembe.
Gerçekten de. Bak şurada pembe olan ev senin.
<gasps> Çok güzel.
Evet öyledir. Aksiyona'nın bulduğu bütün evler en güzeldir. Aa ya bir tane daha peri geldi ya. Peri gidebilir misin? Sen de kendi insanına git. Sen de kendi prensesine git. Gerçekten bu benim. Onu mu istersin beni mi? Pembiş.
Seni isterim.
Evet beni iste ya. Gidebilir misin? Evet. Ne zaman videoyu bitirelim? Hemen şurada şöyle. Aa, git ya. Bu geliyor hep. Ya gıcık oldum ya. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.